Ee, Mine, senin de söylediğin gibi az önce aktarmıştık son dakika bilgisi olarak C N N Türk ekranlarından tekrarlayalım. Adnan Oktar gözaltına alındı bir villada az önce. Çok sıcak bir bilgi bu, tekrarlayalım. Adnan Oktar da gözaltına alındı. Operasyon tüm sıcaklığıyla devam ediyor diyebiliriz. Sabah karşı Ee, Mine, senin de söylediğin gibi az önce aktarmıştık son dakika bilgisi olarak C N N Türk ekranlarından tekrarlayalım. Adnan Oktar gözaltına alındı bir villada az önce. Çok sıcak bir bilgi bu, tekrarlayalım. Adnan Oktar da gözaltına alındı. Operasyon tüm sıcaklığıyla devam ediyor diyebiliriz. Sabah karşı saatlerinden beri devam ediyor. Adnan Oktar suç örgütüne yönelik e, iki yüz otuz beş kişiye yönelik bir operasyon sabah saatlerinden beri devam ediyor. Sabah karşıdan beri devam ediyor. Örgüt lideri olduğu belirtilen Adnan Oktar az önce Çengelköy'deki bir villada gözaltına alındığı bilgisi ulaştı elimize ve biz de C N N Türk ekranlarından aktarmıştık sizlere. Gözaltılar bir yandan devam ediyor. Örgüt üyelerine yönelik ve örgüt üyeleri sağlık kontrolleri yapılmaya başlandı. Gözaltı sayısı hakkında henüz elimize gelen bir bilgi yok ama e, gözaltına alınan örgüt üyelerinin sağlık kontrolleri yapılmaya başlandı. Bu kontrollerin ardından şu anda bulunduğumuz noktaya İstanbul Emniyeti'ne, Vatan Caddesi'nde bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirilecek gözaltına alınanlar Adnan Oktar da dahil olmak üzere. E, operasyon İstanbul merkezli beş ilde devam ediyor demiştik. beş ilde hummalı bir şekilde operasyon devam ediyor. Çünkü iki yüz otuz beş kişiden bahsediyoruz. iki yüz otuz beş örgüt üyesinden bahsediyoruz. Suçlamaların ana başlıkları ise suç işlemek amacıyla örgüt kurmak başlığı altında cinsel taciz, küçük yaşta çocuğa cinsel saldırı gibi birçok suçlama var. Özellikle ailelerin ve örgütlerden ayrılanların, örgüt üyelerinin, ayrılan örgüt üyelerinin yaptığı suçlamalar var ve İstanbul merkezli operasyon beş ilde tüm hızıyla devam ediyor. Gözaltına alınanlarsa sağlık kontrolünden geçirildikten sonra bir bir şu an bulunduğumuz noktaya, yani Vatan Caddesi'nde bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getiriliyor. Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü başlatmıştı operasyonu sabah karşı saatlerinde ve İstanbul merkezli beş ilde devam etmişti. Adnan Oktar ve yanındakiler hakkında. Kim bunlar? Adnan Oktar yayında kendilerine kullandığı, yayında kendilerine verilen isimle Kedicikler adı verilen kadınlar ve aynı zamanda örgütün müritleri, yani örgütün diğer üyeleri hakkında başlamıştı operasyon. Şikayetler arasında küçük yaşlı kız çocuklarının aileleri, dolandırılanlar, örgütten ayrıldığı için iftira ve şantaja uğrayanların yer aldığı bilgisi de bir yandan bize geliyor ve operasyon beş ilde, İstanbul merkezli beş ilde tüm hızıyla devam ediyor. Gözaltına alınanlar Adnan Oktar da dahil bunlara sağlık kontrolünden geçirildikten sonra bir bir şu anda bulunduğumuz noktaya İstanbul Emniyeti'ne, Vatan Caddesi'nde bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirilecekler. Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından. Son dakika bilgimizi tekrarlayalım. Az önce de hatırlatmıştık. Adnan Oktar da Çengelköy'deki bir villada gözaltına alındı diyelim. Operasyon hala da devam ediyor diyelim. Gözaltı sayısı hakkında bilgiler geldikçe, yeni gözaltılar oldukça buradaki gelişmeleri size aktarmaya.